Ne yapıyorsun annem sen? Ha? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ver ben yapayım, sen çek. Al bakalım. Aa, yapışmamış. Çok kolay oldu. Dur bakalım. Dur, çek elini. Heh, çek bakalım. Aha, çok çabuk oldu. Evet, yapıştı bu sefer. Çek bakalım. <laughs> Çek annem. Çekebilirsin sen, çok güçlüsün. Oo, iki elinle mi çekeceksin? Akıllı bıdık seni. Çek bakalım. Çek oradan bakalım hadi. Olmuyor mu? Annem. Çekemedin mi? Hayır. Öpücük atma, beni kandıramazsın. Bunu çıkarman lazım.
Mama.
Bu öpücük atarak beni kandıramazsın. Bunu çıkar. Çıkar bakalım onu. Hadi al bunu. Mehmetciğim, bunu alır mısın? Anneciğim, bunu al. Nereye gidiyorsun? Mehmet. Şşt, bunu alır mısın? Al. Aferin. Ya bak ya. O zaman ben alırım bunu. Ben alıyorum. Benim bu. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım bunu. İstemiyor mu? Gidiyor mu? Bay bay yap o zaman. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ben görmüyorum. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Ne? Evet. Nereye gidiyorsun? Öpücük at.